CANiK ağır makineli silahlar ve orta kalibre toplarda dünya markası haline geldi. Çok sayıda ülkeye yaptığı ihracatlarla tabancada dünya markası haline gelen CANiK, son yıllarda geliştirdiği ağır makineli silahlar ve orta kalibre toplarla da ön plana çıkıyor. iki bin yirmi iki yılında S Y S Grup bünyesine katılan köklü İngiliz şirketi A I Systems, İngiltere'deki tesisinde altmış yılı aşkın bir süredir hava, kara ve deniz platformlarına yönelik yirmi, yirmi beş ve otuz milimetre orta kalibre topların üretimlerini yapıyor. CANiK, dünyanın en dayanıklı ağır makineli tüfek ailesinde yer alan on iki nokta yedi çarpı doksan dokuz milimetre CANiK M iki Q C B, CANiK M iki F ve CANiK M üçün üretimini gerçekleştiriyor. Canik'in kendini savaş alanında kanıtlamış elli kalibre ağır makineli tüfeği farklı ülkelerde son kullanıcıların büyük ilgisini çekiyor. Dünya genelinde yetmişten fazla ülkeye ihracat yapan ve başta A B D olmak üzere birçok pazarda güçlü bir yer edinen CANiK, iki bin yirmi beş yılında ihracat hacmini artırmaya devam edecek.